Aa. Gene Latif. Hayrola kayın biraderim. Bütün şartlarını kabul ediyorum. Yalnız benim de bir şartım var. Neymiş bakalım? Yarışı kazanırsan sıfır kilometrede Mercedes'i de alacağım. Öteki isteklerini de yapacağım. Nesi? Ah canım gel seni bir öpeyim. Kafan nasıl? İyi. Ne oldu ki? Yok yani. Kendinde misin? değilim tabi. Heh tamam. Yalnız yarışı kazanamazsan... ...şartsız şursuz... ...hemen sevtapla evleneceksin. Oldu. Sen mukaveleyi hazırla. Yalnız noterden olsun. Pullu mullu. <laughs> Adet, adet, adet! Çabuk olun, çabuk olun. Noter anlaşmayı getirdi! Gel, imza et! Okumadan imza etme! Peki, al oku! Aa, arabanın markasını yazmamışsınız. Neydi markası? Mercedes canım. Peki, yazmaya gerek yok. Söz, Mercedes. Şahit olun noter bey. Peki Adem bey. Seninkini istemem ama. Sıfır kilometrede olacak. Ona da peki. Sıfır kilometrede. İmtihala şunu. Hayırlı olsun! Gel, seni bir öpeyim Latifçiğim! Hey, Adem! E, bir dakika, durun! Bir dakika, bir dakika, bir dakika! Maçayı kurtardık baba! Bu şapşal yarış barış kazanamaz! İnşallah oğlum, inşallah! Hem de nasıl kazanacak? <laughs> dikkat, dikkat! Yarışmacılar, lütfen start çizgisi üzerinde yerlerini alsınlar! Adem, Adem, Adem! Dikkat dikkat, yarışmacılara son ihtar. Yarış başlıyor! Adem adem, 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 Ne oldu? Salleş Papuç! Tam zamanını buldun çözülecek! Adem, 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 adem. Bu iş bu kadar baba! Hadi hadi. hadi. <laughs> Sakin olmadan bırak bu yarışı! Giden gitti oğlum! Bana Sana öyle geliyor! <laughs> Beni geçecek postacı daha anasından doğmadı! Ah bir yetişti Adem abi! <laughs> Selamun Aleyküm. <laughs> Müsaadenizle efendim. Allah, şu yarışı kaybese de kurtulsam! Nefesi mefesi kesilse de geberse! Ha, kurtulduk! <laughs> Adam abi yarışı kaybetti! Ne? Yok be, baksana peşlerinde! Dayan Adem abi, dayan! Hadi, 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 hadi. 120 metrekarelik daire, sıcak suluk, kaloriferli, bilezikler, kolyeler, 10 bin mark bankaya, üç takım elbise, biri lacivert çizgili, sıfır kilometrede setup, aman Mercedes! Bastır Adem, bastır! Hadi, Hadi Adem! Hadi Hadi, Hadi. o kazandın mı? Tabii ya kazandın! Yok ya! Valla! Buralarda var mı burala? Susun lan! Hadi yürü! Yürü! Yürü hadi! Buralarda var mı? Hakikaten büyük adammış baba. Az daha donuma kadar alacaktı. Eee hakkına helal et baba, ver elini öpeyim. Acele ne be oğlum? Adem omuzlardan inmeden ben sınırı geçeyim. Sınırlı Bu adam mukabele falan dinlemez. Bakarsın fikrini yine değiştirir, olur ne olmaz. Adem başka bir yok! Edim, Adem başka bir yok! Adem bir evlenelim, evlenelim artık kız. Evlenelim vallahi. burama ee. kadar geldi. <laughs> Allah'ın izniyle kızını ya. istiyorum Rasim amca. Verdim gitti. Bir tanedir benim kayınbabam, bir tane. <laughs> Büyük adam. Gel seni de Rasim amcayla evlendir. Aa.